I'm losing myself, I'm losing myself tonight. Losing myself, I'm losing myself tonight. With your love.
Herkese selamlar. Ben Cem. Merhabalar, hoş geldiniz. YouTube'a başlamayı düşünüyordum daha önceden fakat bugüne kısmet oldu. Neden mi? Şimdi benim yarışmam var. Bu vücut geliştirme ile alakalı. Kaldı 10 hafta. Şimdi size sabah rutinim ne onu anlatacağım. Ondan sonraki videolarda bu spora nasıl başladım, bu evreye nasıl geldim, bu evreden kastım yarışma hayaline nasıl tutuldum gibisinden olayları açıklayacağım, anlatacağım. Ama bugünkü rutinimiz sabah rutinim. Sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım, daha bir şey yapmadım. Şimdi bir kahvemi içeceğim, bir yeşil çayımı içeceğim, ondan sonra gideceğim kardiyomu yapacağım. Kardiyodan sonra poz çalışmam var. O bittikten sonra hazırlanıp giyinip doğru işe gitmek var. Hadi kahvemizi yapalım o zaman. Evet arkadaşlar, geçişler olabilir fakat profesyonel kameramız olmadığı için kendi telefonumuzu çekiyoruz. Olsun o kadar. Kahvemizi ufak ufak yudumlarken size süreçten bahsedeyim. Nasıl ilerliyorum, nasıl başlıyorum, idmanlarım nasıl geçiyor. Her sabah kalkıyorum, elimi yüzümü yıkıyorum, dişimi fırçalıyorum, geliyorum, kahvemi çayımı hazırlıyorum. Aynı bu gördüğünüz yerde oturuyorum. Burada oturuyorum. Kahvemi yudumlarken açıyorum. Instagram olsun ya da YouTube olsun. Takip ettiğim sporcuları izliyorum. Bir motivasyon kaynağı oluşturuyorum kendime. Ondan sonra kardiyoma geçiyorum. Minimum bir yarım saat yapıyorum. Tabi enerjim varsa bunu 40-45'e çıkartıyorum. Ama her gün nerede kaldıysam oradan <laughs> devam etmek gibi bir zorunluluğum var. Biraz üşeniyorum bu konuda. Yapıyorum ama. Her neyse idmanımı falan, pardon kardiyomu bitiriyorum. Geçiyorum poz çalışmaya. Günlük pozumu çalışıyorum. Sonra idmana kadar öğünlerimi hazırlıyorum. Öğünleri hazırladıktan sonra doğru işe. İşten geliyorum, öğünlerimi yiyorum. Sonra idmana. Sürekli böyle bir rutinim var. Kaldı 10 haftam. 10 hafta bakalım neler yapabileceğim. Daha fazla yaptıklarımın üstüne koymaya devam ediyorum. Devam da edeceğim. Güzel şeyler olacak gibi. Bu benim ilk yarışmam olacak. İlk yarışmam olduğu için hem heyecanlıyım hem tecrübesizim. Tecrübe edinmem lazım. Ve de bir yere kaydedip bir nasıl diyeyim, anı oluşturmak istiyorum. Yani ileride dönüp baktığımda bir göreyim, evet ben bunu yapmışım, buraya gitmişim, bu süreçlerden geçmişim diyebilirim. Şimdi daha yorgunum, sesimden anlaşıldığı gibi böyle tok geliyor sesim, yeni kalktım.
Belli bir zaman var. Yapacağız bakalım bir şeyler. <laughs> Bekliyoruz. O zaman kardiyoda görüşürüz. Evet, tekrardan yine ben. Geçişler olacak. <laughs> Fakat montajda bunları birleştireceğiz ama yine geçişler oldu, ben söyleyeyim. Yeşil çayımın son yudumları bitiyor. Korsemi getireceğim. Korsemi getirdikten sonra size göstereyim neden bu korse takıyorum. Korse hem bel sağlığı için çok faydalı hem de beli inceltmede, evet, bilimsel olarak da ben de kendi tecrübelerimle katarak da inceltiyor. Bunu tavsiye edebilirim size. Bizim bisiklette beli ne kadar inceyse o kadar öndesindir. Bizim bisiklet derken ben Türkiye Antalya'da yapılan milli seçmelere gireceğim. Genç atletik fizik diye geçiyor. Yani men's fizik klasik olarak şortlu tabiri caizse hepinizin bildiği gibi gireceğiz. Bakalım bahtımız sonumuz hayır olsun. Umarım bu sene güzel bir derecede getireceğim. 2 senemde güzel bir tecrübe ve derece getirirsem benim açımdan ileriye dönük çok güzel yatırımlar olabilir. Ben korseyi getirip geleyim. Ondan sonra korseyi takarken görüşürüz. Maalesef ki annem korsemi yıkamış. Ben size kardiyo alanımı göstereyim. Fakat kamerayı çeviremiyorum. Çok garip bir şekilde telefonda anlayamadım. Dondurup arka kamerayı açıp öyle göstereceğim. En azından ben bir oturayım. Size göstereyim. Evet arkadaşlar, önünde annemin koşu bandı. Benim de bisikletim burada. Mavi terliklerim benim kardiyo için vazgeçilmezim. Çok tatlı duruyor ve rahat konfor açısından. Şu şekilde oturuyorum. Manzaram da burada. Aşağı izliyorum. Bazen telefonla oynuyorum. Film filan izliyorum. Çeviriyorum. Özellikle buradayım işte. Başladım, bir yarım saat yapacağım. Manzaranın güzelliği yalnız. Evet. Güzel. Her yerde bulamazsınız yani. Böyle. Yanımda klimanın motoru. Üstünde bir tane daha. Ben de buradayım. Devam ediyorum. Korsemi takamadım bugün. Sorun değil. Öğlene kuru zaten. Annem yıkamış. Annemin azizliğine uğradım. İdmana geçince idmanda takarım. Kardiyoya devam biz. Siz de keyfinize devam. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet. Kardiyo bitti. 35 dakika oldu. Güzel geçti. Netflix'te bir dizi izledim. Zaman geçti hızlı. Şimdi kahvaltıya geçiyorum. Kahvaltıyı hazırlarken hadi görüşürüz.
Evet, yemekleri hazırladık. Son hali bu. Salatalık diyetin dostudur. Şiddetle tavsiye ederim salatalık. Her türlü tüketin. Yani içinde bol bol su olduğundan sizi tok tutmaya faydalı. Ben yumurtayı bu yeni tarifle yapıyorum artık. Marul doğrayıp içine kızartıyorum. Ama çok hafif yağ tabii ki de, o annelerimizin yaptığı böyle bol yağlı yumurtalar gibi değil. Burada yulafım var. İçine bir ölçek protein tozu koydum. Yulaf bir de tarçın. Bu kıvamı yakalama yanında ne bileyim yani. Burada da gözümün nuru damacanam su şişem. Böyle içerek içtiğim suyu hesaplıyorum. Kısacası böyle yapıyorum. YouTube'a başlamış oluyorum en azından. Dilerseniz, severseniz bu yemekleri olsun, pozlamayı olsun, hepsine ayrı video koyarız. Ayrı bir videoda başlık altında alırız pozlamamı. Sikletimdeki pozlamayı. Ondan sonra kendim nasıl besleniyorsam o beslenmeyi size detaylı bir şekilde gösteririm. Günlük sabah rutinim böyle. Umarım beğenirsiniz, izlersiniz. Merhabalar Cem, YouTube'a hoş geldin demenizi beklerim. Hadi görüşürüz o zaman, kendinize iyi bakın.